Esenlikler, Şah İsmail konusunda birkaç söz etmek istiyorum. Birkaç gün öncesine varıncaya değin Şah İsmail konusu yeniden alevlendirildi biliyorsunuz. Başta Cumhurbaşkanı Erdoğan, sonrasında Numan Kurtulmuş tarafından Şah İsmail'in aleyhinde sözler edildi. Ve Timur'un da tabii aleyhinde sözler edildi. Timur konusunu bir başka izletiye bırakalım. Bugün Şah İsmail'e ilişkin birkaç şey söyleyelim. Efendim, Şah İsmail büyük bir Türk hakanıdır. Dört kimliği vardır gerçekte Şah İsmail'in. Birincisi, o bir siyasal liderdir. Nitekim bir devlet kurmuştur. Safevi Kızılbaş Türkmen devletini kurmuştur 1501 yılında Tebriz'de. Öncesinde tabi Erzincan'da, Tercan Yaylası'nda büyük, büyük bir Türkmen kurultayı düzenlemiştir. Anadolu'daki Türkmen boylarını bir araya getirmiştir. O bir Türkmen şahıdır. Bunu öncelikle belirtmeliyiz. Ben de bir Türkmen oğluyum. Dolayısıyla Türkmenlerin etrafında kümelendiği, Türkmenlerin ardından yürüdüğü büyük bir başbuğdur Şah İsmail. Safevi Kızılbaş Türkmen Devleti'nin kurucusudur. İkincisi, Şah İsmail Hatayi siyasal kimliğinin yanında bir ordu komutanıdır. Bir askeri liderdir. O nedenle ona başbuğ diyebiliriz. Bir Türkmen başbuğudur. Kızılbaş ordusunun başkomutanıdır. Bir diğer özelliği ise, bir diğer kimliği ise Şah İsmail'in dini lider olması. Şah İsmail aynı zamanda pirdir, Alevi piridir. Ve Alevi inancında çok özel bir yere sahiptir. Onun deyişleri ve nefesleri Alevi cemlerinde sürekli okunur. Hatta onun deyiş ve nefesleri en çok okunanlardır Alevi cemlerinde. Bir başka önemli kimliği ise Şah İsmail'in dördüncü kimliği diyebiliriz. Edebi kişiliğidir. Edebi kimliğidir. Büyük bir ozandır. Türkçenin büyük ozanıdır Şah İsmail Hatayi. İnanılmaz güzel Türkçe şiirler yazmış, söylemiştir. O nedenle Şah İsmail Hatayi'ye karşı bir takım sözler etmek doğrudan doğruya Türk düşmanlığıdır. Türk düşmanlığıdır. Şah İsmail'i elbette eleştirebilirsiniz. Herkesi olduğu gibi. Ama onu aşağılayıcı sözler etmek, onu seven milyonları dikkate almamak, onu seven 40 milyon Azerbaycan Türklüğünü, 20 milyon dolayındaki Anadolu Alevi Türkmenlerini, Balkanlardaki Bektaşileri ve benzeri bu kitleleri umursamamak ve Şah İsmail'e hakaret etmek büyük bir ahlaksızlıktır, edepsizliktir, terbiyesizliktir. Şah İsmail'e ilişkin pek çok yalan da devreye sokuldu tarih boyu. Efendim yapmadığı bir takım suçlar, işlemediği bir takım suçlar doğrusu bu şekilde ifade edilir. Sanki onun tarafından işlenmiş gibi anlatıldı. Zalim denildi, gaddar denildi, hain denildi ve benzeri. Tümü yalan, tümü kara çalma. Karşısında Yavuz Sultan Selim ise göklere yükseltildi, yüceltildi. Oysa biliyoruz ki o dönemde sultanlar pek acımasızdı. Yani Yavuz için de aynı şeyi söyleyebiliriz, başkaları için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ama Şah İsmail Hatayi'nin yüce gönüllü biri olduğu efendim anlaşılıyor. Doğru bir takım tarihsel kaynaklardan okuduğumuzda bunu görüyoruz. Şiirlerinden de görüyoruz zaten. Muhammed Ali sevgisiyle dolu, efendim içten bir Müslüman, Ehli Beyt'e bağlı, Hz. Muhammed'e, Hz. Ali'ye yürekten bağlı bir Müslüman Şah Hatayi. Ve çocukluğu büyük bir ölüm korkusuyla geçiyor. Oradan oraya kaçırılıyor biliyorsunuz. Sülalesi yok edilmek isteniyor ve Şah Hatayi, Şah İsmail Hatayi böyle bir çocuklukla büyüdü. Böyle bir çocuklukla yetişti. Çok iyi eğitimli biri. Efendim Farsça, Arapça biliyor ama o Türkçeyi yeğliyor ve Türkçe konuşuyor. Kurduğu devletin de resmi dili, ordunun ve sarayın dili Türkçe. Son olarak şunu söyleyeyim. Bugün yeryüzünde bir Azerbaycan Türklüğü varsa, bugün yeryüzünde Azerbaycan Cumhuriyeti diye bir devlet varsa ve bugün Anadolu'da, Kafkasya'da, İran'da Türkmenler varsa, Türkçe varsa bu büyük ölçüde Şah İsmail Hatayi sayesindedir. O halde Şah İsmail'e yapılan düşmanlığın aslında Türkmenliğe bir düşmanlık olduğunu, Türklüğe, Türkçe'ye düşmanlık olduğunu, Azerbaycan'a düşmanlık olduğunu unutmamak gerek. Sözlerimizi Şah Hatayi'nin bir dörtlüğüyle bitirelim. Şah Hatay'ım ölmeyince, tenim turab olmayınca, dost dosttan ayrılmayınca, dost kıymetin bilmez imiş. Bin saygı, bin sevgi olsun Kızılbaş Türkmenlerin şahı Şah İsmail Hatayi'ye. Işıklar içinde uyusun Türk'ün Kızıl Başbuğu.